Kuaföre gidiyoruz. 15 santim gitti. İnanmıyorum. Hello Constant. Yarın benim doğum günüm. Evet, bir su alıp geleceğiz. İlk bunu denedim. Hello. Herkese yeni bir günden merhaba. Banyoma hoş geldiniz. <laughs> Yeni bir vlog'a hoş geldiniz. Ben saçlarımı keseceğim. O yüzden dedim son halini sizinle paylaşayım. Şöyle çok uzunlar. Bir de şu önlerde bir değişiklik olacak. O yüzden şöyle şurama kadar geliyorlar. Böyle ben video çekmek için biraz <laughs> heyecanlandım. Uzun bir zaman sonra kendi saçlarımı kendim keseceğim ve bu bana öyle bir adrenalin veriyor ki anlatamam. O yüzden şimdi bunları keselim. Size güle güle. Günaydın. Kuaföre gidiyoruz. <laughs> Sabah körü olduğu için yok sesli konuşmak istemiyorum. Size önceki halini göstermek istedim. Şimdi şöyle, ben burada saçlarımı biraz kesildim. O yüzden biraz şey olabilirler. Hani daha bir diye şuraları göstermek istedim. Ben 2 sene önce keratin düzleştirdim ve şurada hepsi uzadı görebiliyorsunuz ama şu uçlar hala ip incecik ve dümdüzler. Hatta şöyle gösterirsem daha iyi görebilirsiniz. O yüzden bunları da bugün kestireceğim ve birkaç bir değişiklik de olacak. Bu da arka tarafı. Böyle. Hadi otobüsü kaçırmadan gidelim. Kuaförden çıktım. <laughs> 15 santim gitti. İnanmıyorum. Ama istediğim gibi de oldu. Hello Constant. Kendime yemek aldım. Of, doldurmuş. Köri patatesi ve köri patatesi, evet. Patates kızartması ve currywurst, köri sosisi Almanya'nın meşhur yemeği. Hemen yiyelim. Vejetaryen, merak etmeyin. Hatta vegan.
Dondurmuş. <laughs> Şimdi sosisten deneyelim. Bir de yağmur yağıyor. Hayatımda ilk defa yiyorum. Wow, çok güzel. 9,5 euroydu. Bu kadar yemek için 9,5 euro İsviçre'de bulamazsınız. Direkt akşam yemeğim de olacak. 3 dakikalık yolu 12 dakika çevirmek benim işim. Check-in yaptım ve otel odasındayım. Ben saçlarımı kestim, fark ettiniz mi? <laughs> Şöyle biraz dinleneyim dedim. Derken de acıktım. Curry'den çok bir şey kalmadı. Şöyle göstereyim. Tabii yolu uzatıp acıktım ve yolda bayağı yedim. Şu an çok şeyim. Yol yorgunu, sabah 5'te uyandım, hazırlandım. Sonra dün <laughs> çok çalıştım, bütün gün <laughs> çalıştım. Aslında erken çıkacaktım. Çünkü saatlerimi doldurdum. Ama sonra bayağı bir iş geldi. Sonra ben de dedim hani arkadaşımı yalnız bırakacağıma, eve gidip hazırlanacağıma öyle yapmayayım. Adil olmaz. O yüzden kaldım. Yani maaşımı da zaten ona göre verecekler ama yine de hani dedim yani şimdi kendi başına zorlanmasın. Kaldım. Sonra işte sabah 5'te <laughs> uyandım, hazırlandım, kuaföre gittim. Saat 8'de ilk ben gittim, beni aldılar. Öyleydi randevu. Şimdi saçlarım yani dışarıda yağmur yağdığı için saçlarım kabardı. Da şöyle biraz böyle yaptım. <laughs> Hermione'ye benziyorum. Harry Potter'daki başrol kızı. 90'lar stiline geri döndüm diyeceğim. <laughs> O kadar yaşlı değilim. Ben sevdim ve aşırı çok da değişik bir şey değil bence. Ama yine de hani yüz şeklimi belki gözlerimi falan belirginleştirmiş de olabilir. Böyle lavaboda bir denedim. Bence en güzel hali saçlar böyle arkadan topladığımda. Şimdi currywurst'a gelelim.
Şu hangi sos bilmiyorum. Tadı da yok. Yani aslında var gibi gözüküyor çünkü bayağı bir koyu. Ama köri o kadar bastırıyor ki tadı. Sosun sadece köriyle olduğunu sanıyorsunuz. Köri seviyorsanız bunu da seversiniz ve vegan. Unutmayın, bence vegan olanı alın alıyorsanız. Ben köriyi sevmediğimi fark ettim bunu <laughs> yedikten sonra. O yüzden ben bir daha almayacağım. Aslında yarın da oraya gidecektim. Bunu Kervan'dan aldım. Türkçe biliyorlar. Eğer siz Almanca bilmiyorsanız. Gyros alacaktım yarın ama ben şey yapmak istemiyorum. Hani karnımı şişirtip çok yemek yiyip öyle yola çıkmak istemiyorum. O yüzden burada bir tane böyle pastane <laughs> gördüm. Pastayı yiyeceğim sabah. Yani burada kahvaltı dahil. O yüzden kahvaltımı yapacağım. Sonra pasta yemeye gideceğim. Bir de yarın benim doğum günüm. O yüzden de hani pasta yemek istiyorum. Gidip böyle bu kervandan dürüm almak istemiyorum. Vazgeçtim. Böyle çünkü bizde Berlin'de street food var. Ama böyle sokak yemekleri var. Böyle bir sürü standlar oluyor. Senede 2 kere. Ve oradan gyros satılıyor. Çok çok güzel. Ve kervanda da gyros vardı. Dedim hani oradan alayım çünkü çok seviyorum. Fakat işte vazgeçtim çünkü zaten street food'da çok güzel yaptıklarını biliyorum. O yüzden o güne sakladım. Şey diyecektim, ben dün Instagram'ımı açtım. Yani Instagram hesabım vardı ama açık değil. Sadece böyle işte arkadaşlar, akrabalar falan görüyordu. Ama artık onu da açtım. Yani oradan da takipleşebiliriz. <laughs> Küçük bir reklam da yapayım, <laughs> sıkıştırayım. Böyle patatesler hep elimde kalıyor. Böyle ben yiyorum. Ben saçlarımı tekrar düzleştirdim. Arkadan bağladım çünkü biraz daha yağmur yağıyor. O yüzden dedim hani kabarmasınlar diye biraz arkadan toplayayım. Şimdi oda tur yapalım. Şuradan kapı giriyorsunuz. Şimdi böyle döndüğümüzü farz edin. Şurada eşyalarım var neyse. Buradan giriyorsunuz. Tablo var. Biraz ilkbahar tarzında. Eşyalarımı koydum. Şurada yatak. Şurada da bir tane tablo var. Çok güzel, beğendim. Sonra ceketimi koydum. Dolap. Hemen dolabın yanında da banyo var. Şöyle.
Burası bu sefer iki manzaramız var. İki manzaramız böyle. Aa, çok tatlılar. Aa. Aa. Çok tatlılardı. Devam. <laughs> Şurada yatağımız var. Ben susadım. Aşırı susadım. Bu musluk suyu ama çok kireçli. Hatta hala yani dolduralı bir yarım saat falan oldu. Hala böyle gözüküyor. O yüzden buradan musluktan içmeyeceğim. Böyle. Şurada kitaplarımız var. Ya kitaplarımız var. Bakayım bir tane. Theodor Fontane güzel. <laughs> Irving Stowe. Michelangelo'yu seviyorum ama şu yazarı bilmiyorum. Dunkle Seite. Gott schützt die Liebenden, Johannes Maria Stemmer tanımıyorum. Bu da Das Neue Testament. Bu da İncil'den ikinci kısmı. Böyle. Televizyon. Sonra burada bunlar zaten içindeydi. Aslında buradan bakabilirdim ben. Çünkü yine hiçbir şey araştırmadan geldim. Sadece Konsil'deki Eugen der Vierte'nin hikayesini biliyorum tarihi açıdan ama buradan <laughs> başka çok bir şey bilmiyorum. Sonra bana bilet verdi resepsiyondaki kadın. Şöyle yarına kadar burada toplu taşıma için. Şöyle de ikinci. Aa, bu güzelmiş ama. Burası direkt tren istasyonu. Şu görüyorsunuz. Ben bu açıyı sevdim. Ve kaliferleri <laughs> direkt yine 5'e koydum. Çünkü üşüdüm. Şimdi ısınıyor. O yüzden şimdi 4'e koyayım ben. Böyle tamam. Çıkalım. Susadım. Aşırı susadım. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Aman aman. Şurada hemen bir suyumuzu alalım. Sonra outlet. Biri beni kurtarsın. Fiyatı çok iyi. Evet, bir su alıp geleceğiz.
İlk bunu denedim. Bu kumaşı güzel ama şöyle açık ve şurada cepleri yok. O yüzden almayacağım. Bir de şu omuzlar da falan çok geniş, çok kaba duruyorlar. Toplam kesim olarak kare gibi, o yüzden almıyorum. Bu güzel oldu da almayı düşündüm ama bunu görmemişim. Ne mi?
I think it should come. It should fall from tight rooting.
45 euro olmasını. O yüzden yok. Bu yok. 15 euro olsaydı alırdım ama 45 yok. Bir de bunu da deneyecektim ama bunu denememe hiç gerek kalmadı. Çünkü bu şöyle etiketi içinde ve böyle ters dikmişler yani etiketi. O yüzden hiç denemeyeceğim bile. Ay, modeli falan da öyle değil. Şöyle içinden görebilirsiniz. Burası düzgün. Burası ise böyle. Ama yine de eli boş çıkmıyorum. Çünkü yarın gösteririm. En son nerede buluştuğumuzu bilmiyorum. <laughs> Ama ben yani kafam gitti. Çok çok yorgunum. Bugün Konstanz'da çok bir şey çekmedim sanırım. Alışveriş merkezindeydim çoğunlukla. Çünkü dışarıda yağmur yağıyordu. Müller ve Zalando'da biraz vaktimi aldılar. O yüzden böyle bir gündü. Neyse yine de göle gittim. Orası güzeldi. Yarın tekrardan oraya gideceğiz. Ama bence ben yarına ayrı bir vlog yapayım. Çünkü biraz sesimden de duyabileceğiniz gibi çok yorgunum. Uyku sersemliğim gelmeden önce <laughs> ben yatayım, saat daha 8.30. Ama yine de ilk başta dediğim gibi yani sabah köründe uyandım. Dün zaten perttim. Görüyorsunuz değil mi? Bence böyle bağladığımda da çok farklı duruyor. Ben bağlıyken bir tık daha sevdim bu sefer. Her neyse ben şimdi dişlerimi fırçalayacağım. Yüzümü falan yıkayacağım. Sonra yarın kahvaltıda tekrardan görüşürüz. Yarın dediğimde sizin için haftaya olacak. En geç 10 gün sonra.
Öyle. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Abone olmak ücretsiz bu ara. <laughs> Haberiniz olsun. Hiçbir şey ödemiyorsunuz. Yani olun <laughs> lütfen. Bana destek olun. Öyle. Görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Çok öptüm. Bye.